Zina yayılınca depremler ve fitneler çoğalır. 2 gün önce İzmir'de meydana gelen deprem hepimizin canını yaktı. Bütün İzmirlilere buradan geçmiş olsun dileklerimizi tekrardan iletiyoruz. Depremle ilgili tweet atan bazı kişiler nefret suçundan gözaltına alındı. Bugün İslami açıdan depremlerin neden oluşunu ve de o tweet atanların aslında doğru mu yanlış mı söylediklerine bakacağız. Yeni Akit gazetesinde yer alan 8-17-2017 tarihinde paylaşılmış günün ayet ve hadisi. Allah Resulü'nden günahlar açıktan işlenmeye başlanınca iyi kötü herkes genel bir azaba maruz kalır. Depremler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Ümmetim için depremler günahlarına kefaret olur. Zina yayılınca depremler ve fitneler çoğalır. Zina ve faiz yaygınlaşan toplum Allahu Teala'nın azabını hak etmiş olur. Eski milletlerden bir kısmına deprem ile azap yapıldı. İyiler de helak oldu. Çünkü günah işlenirken susmuşlar, önlememişlerdi. Allahu Teala depremleri iyilere öğüt, müminlere rahmet, kafirlere ise azap kılar. Twitter'da Asena Türk isimli bir hesaptan tweet atıldı. İzmir depremi ile ilgili. Çoğu sosyal medya kullanıcısı tweet atana tepki gösterdi. Sonrasında tweet atan kişi tespit edilerek gözaltına alındı. Tweet'i atan da bir erkek çıktı zaten. Peki attığı tweet neydi ve İslami açıdan karşılığı ne? Asena Türk isimli Twitter hesabından atılan tweet. İzmir Ege'de 6.8 deprem. Çok geçmiş olsun Müslüman halkı. Ya Rabbi İzmirliler gibi zinaya nefsime değil, seccademe köle et beni. Amin. Şimdi tweet'i teker teker inceleyeceğiz. Öncelikle çok geçmiş olsun Müslüman halkı demiş. Peki İslami açıdan deprem neydi? Müslümanlara rahmet, kafirlere ise azaptı. Kafir kime denir? İslam dininin temel prensiplerine inanmayan, Hazreti Peygamber'in Yüce Allah'tan getirdiği kesin ve olan ve tevatür yoluyla bize kadar ulaşmış bulunan esaslardan bir veya birkaçını yahut da tamamını inkar eden kimseye kafir denir. Mesela namazın farz, şarabın haram oluşunu inkar eden, meleklerin ve cinlerin varlığını kabul etmeyen kimse kafirdir. Yani bu tanıma göre Müslüman olmayan herkes kafirdir. Peki hadiste kafirlere ne oluyordu? Deprem sırasında azap oluyordu. Şimdi tweet'e atan arkadaş ne demiş? Çok geçmiş olsun Müslüman halkı demiş. Peki burada bir hata var mı? Kafirler için zaten azaptı bu deprem. Yani adam kendi dininden olanlara çok geçmiş olsun diyor. Ben bir hata göremiyorum.
Devamında İzmirliler gibi zinaya nefsime değil seccademe köle et beni. Şimdi İzmir'de olan depremin nedeni nedir? İslami açıdan soruyorum. Yeni Akit'e göre ve de İslam alimlerine göre, yani çevrenizde tanıdığınız İslam hocaları varsa sorabilirsiniz. Bunun nedeni, en büyük nedeni zinadır. Yani İslami açıdan İzmir'de fazla zina olduğu için o bölgeye deprem geldi. Bu tweet'i atan arkadaş da diyor ki ben öyle olmayayım. Nefsime zinaya köle olmayayım, seccademe köle olayım. Burada bir yanlışlık var mı? Tweet'i atan arkadaş gözaltına alındı. İşte toplumu ayrıştırma ve nefretten dolayı. Ortada bir hata varsa bu hata kime veya nereye aittir? Gözaltına aldığınız adamı nasıl yargılayacaksınız? Depremin nedeni İslami açıdan zinadır. Bunu ben söylemiyorum. Yeni Akit'te yer alan haberde de görebilirsiniz. Bunun yanı sıra yine İslami sitelerden bakabilirsiniz. İnternetten ufak bir araştırmayla çok rahat bir şekilde söylediklerimi teyit edebilirsiniz. Mesela onlardan birisi Ehl-i Sünnet sitelerinden birisi. Alimler 2Z olunca 3. Z gelir demişlerdir. Yani zulüm ve zina çoğalınca zelzele olur. Acıtan Gerçeklerin bu bölümünü burada kesiyoruz. Yani bu adamın bir suçu yok. Bana göre yok kardeşim, bana göre değil. Yeni Akit'e göre de yok. İslami kaynaklara göre de yok. Bu adamı neyle yargılayacaksınız? Çok merak ediyorum. Sevgili takipçilerimiz, sizlerden tek bir isteğimiz var. Okuyun, sorgulayın. Yani her okuduğunuza inanmayın, sorgulayın. Mesela dini kaynaklarda gördüğünüz vicdanınızla sorgulayın. Ya deyin ki bu insani açıdan normal mi bu sözler? Dini açıdan demiyorum, insani açıdan. Okuduklarınızı sorgulamaya başladığınızda inanın dünyayı değiştiririz. Hoşça kalın.